Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Dulkadiroğlu Belediyesi Ocak ayı meclis toplantısı, Belediye Başkanı Mehmet Akpınar'ın başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantıya meclis üyeleri ve belediye yetkilileri katılım sağladı. Kamu Külliyesi Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen toplantı saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. 2025 yılının ilk toplantısında ilçenin geleceğini şekillendirecek ve vatandaşların refahını artıracak önemli gündem maddeleri görüşüldü.
Deprem sonrası ayağa kalkmasını hızlandırmak için belediyemiz bünyesinde bir proje müdürlüğü kurulmasının değerlendirilmesini, ayrıca bu müdürlük bünyesinde acilen galericiler sitesi yapım işi, ayakkabıcılar sitesi yapım işi, kentsel dönüşüm işi gibi işlerin bu müdürlük tarafından yapılması sağlanmalıdır. Bu önerimin belediye meclisi başkanlığı tarafından değerlendirilmesini arz ederim. Alper Kahya, meclis üyemiz.
Biz ilk geldiğimizde ilk sloganımız şey olmuştu. Biz yıkılmış bir ilçeyi aldık, burayı hızlı bir şekilde ayağa kaldıracağız diye milletimize de söz vermiştik ve bu sebeple imar müdürlüğümüzü güçlendirme yaptığımız ilk iş güçlendirme kararı alarak imar müdürlüğümüzü güçlendirmeyle başladık. Oraya kadro tahsis ettik.
Belediye Başkanı Mehmet Akpınar gündem maddelerini oylamaya sundu.
İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun 2024-27 sayılı raporunun gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği.
Toplantıya katılmayanların izinli sayılmalarının ardından bir dahaki oturumda toplanmak üzere meclise ara verildi. Toplantının ardından Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar, Aksu Haber'e özel açıklamalarda bulunarak tüm İslam aleminin Regaip Kandili'ni kutladı.
2025 yılının ilk meclis toplantısını yaptık. Toplantımızın şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bir an önce şehrimizin ayağa kalkması adına imar planlarını, yapılan projeleri, hem istişaresini hem de meclisteki toplantımızı gerçekleştirdik. Hayırlı olsun diyorum ve bunu aynı günde de Regaip Kandili'ni kutluyorum. Bu Regaip gecesi biliyorsunuz 3 ayların başlangıcı olan, tam da 6 Şubat depreminin arefesinde 3 aylar başladı. İnşallah bereketli bir yıl olur. İnşallah hayırlı bir yıl olur.
Yeni yılında aynı şekilde milletimize hayırlar getirmesini, bizim de başarıya ve kolaylığa ulaşmamızı sağlamasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bütün vatandaşlarımızı saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum.
Belediye Başkan Yardımcısı Fatih Yıldız da toplantıya dair özel değerlendirmelerde bulundu.
Bugün 2025 yılının ilk meclis toplantısını yaptık ve aynı zamanda da mübarek bir güne denk gelmiş oldu. Regaib Kandili'ni öncelikle tüm hemşerilerimizin kutluyorum, selamlarımı ve saygılarımı iletiyorum. Bugün meclis toplantımızda MHP'li bir meclis üyesi kardeşimizin bir sorusu vardı Alper Bey. Onun sorusuna cevap verdim. Burada da yine tekrarlamak isterim. Dulkadiroğlu Belediyesi olarak biz biliyorsunuz depremde en büyük hasarı almıştık. Ve göreve geldiğimizde ilk işimiz imarla, ruhsatla ilgili çalışmalarının hızlanması gerektiği için ilk önce imar müdürlüğümüzü güçlendirdik ve bu sene biz geldikten sonra güçlenen imar müdürlüğümüz 2041 adet ruhsat düzenlemiştir. Bu oldukça iyi bir sayı. Ben belediyeci ve imardaki arkadaşlarla görüşüyorum. Hemen hemen performanslarını geçen yıllara göre ikiye katlamışlar. Kolay değil. Günlük 8 tane ruhsata tekabül ediyor. Hem mimari yönden hem mekanik açıdan hem statik açıdan bunları imzalayıp sorumluluklarını alıp imzalayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunan imardaki tüm arkadaşlarımızı müdüründen çaycısına kadar imar komisyonumuzda hizmet eden, görev yapan tüm arkadaşlarımıza ben belediyemiz adına çok teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımıza da bu verdiğimiz ruhsatların hayırlı olmasını, inşallah yaptıkları iş yerlerinde, evlerinde ağız tadıyla oturmalarını diliyorum. Tüm hemşehrilerimizin tekrar kandilini kutluyor, saygı ve muhabbetlerimi iletiyorum. Teşekkür ediyorum.